Sevgili Gülen Akkaya'yı görüyorum. Hoş geldiniz efendim. İvana Sert. İvana Sert. Bu işi de evet. Sevgili Burçin Bey, sevgili Hakan Bey, sevgili İvan Hanım ve Google İstanbul'dan sonrasında Sinop'ta açılıyor. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Bol kazançlar.
Bugün güzel Türkiye'nin en mutlu kentinden merhabalar diyoruz tekrar size. İkonlar bastı Sinop'u. Sinop'u 2 gündür kendi platformlarından tanıtıyorlar. Evet, Türkiye sizi tanıdı, biz biliyoruz. Bugün de Sinop'ta yine çok güzel 2 gündür buradasınız. Anlaşılan yarın da buradasınız herhalde.
Evet.
Efendim, öncelikle şu Sinop'u sizin ufkunuzdan çok kısa bir almak isteriz.
Yani Sinop benim tanıdığım Sinop Burçin'den dolayı ve benim tanıdığım Sinop bu yüzden değerli, örf adetlerine bağlı, dostluğa önem veren, çalışkan. Ondan dolayı tanıdığım için en başta Sinop'u böyle tanımlayabilirim. Bunları da gördüğümüzde o pozitiflik ve insanların gözündeki o ışıltı çok da benim tanıdığım Sinop'tan farklı olmadığını bana gösterdi.
20 yıldır medya sektöründe zaten makyaj yapıyordum. Sonrasında estetiğe ve güzelliğe merak sarınca, bununla ilgili eğitimler de alınca evet bir marka oluşturalım demiştik. Bununla ilgili de hayalim diyorum çünkü Sinop'u Karadeniz'den çok ayrı tutuyorum. Sinop çok başka benim için. Hem memleketim hem de vizyon olarak da çok başka. O nedenle burası üzerine hayal kurmaya başlamıştım. Ta ki Elif'le tanışana kadar. Elif'le ortak bir iş yaparak dedik ki evet, Sinop'ta kesinlikle olması gerekiyor. Üçüncü şubemizi Sinop olarak karar verdik.
İvana, senin hakkını nasıl ödeyecek bu Sinop? Bizler sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğiz?
Valla ben
Çok teşekkür ederiz bir Sinoplu olarak.
rica ediyorum, ne demek? Yani benim zaten gurur verici böyle bir güzel, muhteşem şehri tanıtmak için. Zaten Türkiye'nin incisi olarak bilinen bir şehir. Ben Sinop'u tabii ki Burçin'den dolayı duydum. Kendisi memleketi olduğu için. Yani Türkiye'nin muhteşem yerler var. Çok yerleri gezdim. Çok yerleri bambaşka bir şeyler hissettim. Ama buradası hakikaten o mutluluğu ve huzuru verici hislerim hiçbir yerden Aynısı olmadığını düşünüyorum. Türkiye'nin incisi ve en önemli Amazon tarafta Sinope Kraliçe'nin, Amazon Kraliçesi'nin Sinope adının bu yeri olduğu için bana, özellikle bana, benim için çok önemli ve bana bir şey ait Amazon kadını olarak <laughs> diyorum kendime.
Bu arada lafını kesiyorum. 6 yıldır her yaz beni Sinop'a götür diyerek böyle beni darlardı.
Bu kolye neydi?
Nasip böyleymiş.
Bu da Sinop işte.
Evet.
Kolyesi de Sinop olarak aldım. Çünkü benim hakikaten bir kalbim parçasında burada kalacak. Kesinlikle.
Aa, ne kadar güzel.
Hem insanları
Bana gelmedi kolye. <laughs>
çok gezdik, çok tarih yerleri gördük. Muhteşem doğa karşılaştık yani kaç gün buradayız. Özellikle eski tarihi cezaevi çok dikkatimi çekti. Tüylerim diken diken oldu. En ünlü yazar zaten oradaydı ve bütün duyguları paylaştık hep beraber.
Nali, evet.
Çok güzel bir yerleriniz var. Çok şanslısınız. Aslında biz de şanslıyız ve herkese davet ediyorum. Mutlaka Sinop'a gelin. Bu tadını bakın. Yerlerini tadını bakın. Yemekler de harika bu arada. Bir skorpiyon balığı,
Skopit.
onu da balığın tadını aldık. Çok farklı şeyler yapıyorsunuz ve çok başarılısınız. Karadeniz incisi, Türkiye'nin incisi zaten Sinop benim için müthiş bir yerde kaldı.
Sinop'un tanıtımına bir kadın eli değdi.
Kalbimdesiniz.
İşte sayenizde de biz dünyaya tanıtmış olduk Sinop'u.
Evet.
Ne mutlu.
Bunun için bir Sinoplu olarak teşekkür ederiz.
İnşallah daha fazla yaparız. Ben ilk gelişim burada. Son olmayacak tabii ki. Daha fazla yapmak düşünüyorum Sinop için. Çünkü hakikaten dünya görmeli. Bu yerine dünya görmeli.
Evet. Biz de Sinop'ta Türkiye'nin en mutlu kentinden size mutluluk bulaşsın diyoruz.
Zaten bu o kadar pozitif ve güzel ki. Yani burası mutsuz kimse olmaz zaten. Yani bu garanti veriyorsunuz. Bana da verdiniz. Herkes de mutlu buradan ayrılır.
Çok teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
Ben son bir şey eklemek istiyorum.
Evet, tabii tabii.
Biraz önce dışarıda kalabalığa da söyledim. Sizler de zaten Sinoplusunuz. Önce Sinop'un bence Burçin'e teşekkür etmesi gerekiyor ki çıktığı yeri, çıktığı şehri bu kadar güzel tanıttı. Onun için <laughs> hemen oradan da uzattı.
Burada doğduğun için.
Aslında burada teşekkür etmemiz gereken Elif ve Beril. Çünkü onlar sağ olsunlar.
Önce sen, ondan sonra da onlar.
Evet.
Ben tek başıma bunu yapamazdım. Çok büyük bir ekip olması gerekiyordu. Güveneceğim. İstanbul'daki ve diğer şubelerimdeki kişileri aratmayacak insanlar olması gerekiyordu. Çok şükür Elif ve Beril çok imdadımıza yetişti. Güzel bir ekip olduk. Artık burada Elif ve Beril zaten bir bugu olarak kalıyor.
Evet Beril Hanım, bu köprüyü Sinop'a kurdunuz.
Evet, kurduk.
Güzellik merkezi ve aynı zamanda da bu güzel bir köprü oldu.
Hı hı. Hı hı.
Neler söylemek istersiniz?
Ya söylemek istediğim çok fazla şey var ama özet geçmek isterim. Hem bütün konuşulanların ışığında ben şahsım adına öncelikle Burçin Bey'e, sonrasında Elif Hanım'a müsaade buyurursanız sonrasında da sizlere teşekkür etmek isterim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çünkü benim hayatımda dönüm noktasını yaratan ikisinin konuşmaları oldu. Öncelikle onlara çok teşekkür etmek isterim. Sonrasında da İvana Hanım ve Hakan Bey nezaket gösterdiler. Şehrimize geldiler. Onlara çok teşekkür etmek isterim. Biz çok mutluyuz, çok gururluyuz. Hem kadın girişimci olduğumuz için çok mutluyuz. Hem Bugo çatısının altında olduğumuz için çok mutluyuz. Sinop için de çok güzel ve doğru bir atılım olduğuna inanıyoruz. Hep birlikte umuyoruz ki çok güzel şeyler yaşayacağız.
İnşallah.
Elif Hanım.
Evet, Elif Hanım'a.
Hanım'ı da dinlemek istiyoruz.
Elif Hanım, sizler neler söylemek istersiniz? Güzel bir markayı, altında Sinoplu imzası olan bir markayı memleketimizle buluşturdunuz ve bu köprüyü sağladınız. Sizler neler söylemek istersiniz?
Evet. Öncelikle tüm ilgi için çok teşekkür ederiz. İlk önce şeyi düzeltmek istiyorum. Hep güzellik olarak geçiyor ama Burçin işleriyle, duruşuyla her zaman sağlık ve güzelliğe hizmet ediyor. Hiçbir zaman yapay bir güzelliğe değil. Ve benim için yeri çok ayrı, çok özel. Burası da aynı şekilde. Kusura bakmayın, çok heyecanlıyım, sesim titriyor.
<laughs> Güzeldir heyecan.
Ama <laughs> yani burası benim için gerçekten bir iş yeri değil, bir bebek. Ve biz bebeğimizi büyütmeye çalışıyoruz.
Evet, hep birlikte büyüteceğiz.
Ve Burçin de bu alanda bence Türkiye'deki en kıymetli insan. Dostlukları için İvana Hanım'a, Hakan Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Ay canım konuşamıyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel.
Herkese çok teşekkür ederim.
Çok güzel karar verdiniz.
Evet.
<laughs>